Kıymetli gençler, bugün sizler için dört tane çok güzel aritmetik dizi sorusu çalışması yapacağız. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. İlk sorumuzdan başlayalım. İlk iki terim sırasıyla eksi altı ve eksi bir olan aritmetik dizinin baştan kaç teriminin toplamı, kaçıncı terim demiyor bakın, kaç teriminin toplamı diyor sevgili gençler. yüz altmış beştir. İlk terimimiz eksi altı, eksi bir, beşer beşer artıyor bak dikkat ederseniz. dört, dokuz, on dört, on dokuz, yirmi dört, yirmi dokuz, otuz dört, otuz dokuz, kırk dört şeklinde gidiyor sevgili gençler. Bunların toplamının yüz altmış beş olması gerekiyor. Şunları toplarsak eksi yedi, burada toplarsak bunlar altı yapar. Bakın şu üçün dördün toplamı altı yapar. Şurası yirmi, otuz dokuz, altmış üç, seksen iki, doksan altı, yüz altmış beş yapıyor. Şuraya kadar yüz altmış beş yaptı sevgili gençler. Dolayısıyla baştan kaç terimin toplamı diyor? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on terimin toplamı yüz altmış beşmiş sevgili gençler. Doğru cevabımız Ceyhan olur. on üç ve seksen beş sayıları arasında aritmetik dizi oluşturacak şekilde yedi tane daha sayı yerleştirilse dizinin beşinci terimi kaç olur diyor sevgili gençler. Önce ortak farkı bulalım. Büyükten, büyükten küçüğü çıkarıyoruz. seksen beş eksi on üç bölü yedi tane diyor. Bir fazlası sekiz. Burası yetmiş iki bölü sekiz olur. yetmiş ikiyi sekize bölecek olsak dokuz olur. Ortak farkımız dokuz oldu. beşinci terimi soruyor sevgili gençler. A beş A bir artı dört R dört D diyelim buna. Şu, bu D dediğimiz değer çünkü. A bir on üç artı dört çarpı dokuz. Buradan sevgili gençler A beş eşittir on üç artı otuz altı. Bu da ne yapar? kırk dokuz yapar. Doğru cevabımız Denizli olur. Sonraki sorumuza bakalım. A ve B sıfırdan farklı reel sayılar olmak üzere A eksi B, A çarpı B, üç A artı B terimleri sırasıyla bir aritmetik dizinin ardışık üç terimi diyor. Buna göre B kaçtır? Ortadakinin iki katı iki A B, diğerlerinin toplamına eşittir. Bununla bunu toplayacak olursak sevgili gençler dört A yapar. Buradan B eşittir dört A bölü iki A, o da eşittir iki olup doğru cevabımız Bursa'dır.
Bu dersimizin son sorusuna bakalım kıymetli gençler birlikte. Ee, ilk n terim toplamı S N olan bir aritmetik dizide bu eşitlik olduğuna göre sekizinci terim nedir diye soruyor. Yani sekizinci terim sevgili gençler ilk sekiz terim toplamından, yani S sekizden ilk yedi terim toplamını e, çıkarmak suretiyle bulabiliriz. Bu verilen eşitlikte sevgili gençler n eşittir yedi için, bakın n'ye yedi verdiğimiz zaman A sekiz eşittir S sekiz eksi S yedi olacaktır. yedi versek sekiz yedi olur. Dolayısıyla A sekiz yani sekizinci terim şuraya yedi yazmakla elde edeceğiz. iki çarpı yedi artı üç, iki kere yedi on dört, üç daha on yedi olup doğru cevabımız Ceyhan olur. Hepinize üstün başarılar diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.